Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün tatil için valiz hazırlıyorum. Bakın ne kadar güçlüyüm. <laughs> O zaman hazırlamaya başlayalım.
<laughs> Arkadaşlar herkese selam, merhaba. Kasım tatiline gidiyoruz. Aşağı yukarı bir 7-8 günlük tatile gidiyoruz. 3 günü farklı yerde, 3 günü farklı, yani 4 günü farklı yerde, 4 günü farklı yerde, 8 gün oluyor. Çok güzel vloglar sizi bekleyecek. Çok güzel eğlenceler sizi bekleyecek. Eflin de dedi ki anne benim kanalıma valiz hazırlamadan olmaz.
Olmaz.
Tuana Zeybek kanalını hazırladı valizini.
Evet.
Bu sene artık bu valiz Eflin'in oldu. Tuana siyah valizi kullanacak. Eflin bu valizi kullanacak. Biz de ayrı valiz hazırlayacağız. Anneciğim neler götüreceğim?
Bakalım bakalım neler geliyor.
Bu arada gideceğimiz yer soğuk arkadaşlar. Gerçekten soğuk. Hatta çarşamba günü -6 dereceymiş Eflin.
Oha.
<laughs> Aynen, yani sıfırın altında soğuk. Ters döndür annem, bu tarafa bize doğru çevir.
Ben bu valizi çok seviyorum.
Öyle değil, şöyle şöyle kaldır. Böyle. Tut bakayım. Böyle olur mu? Ay, oldu mu?
Oh.
Tamam. Evet, gelelim. Kız dolabı hemen açtın ya.
Yapmam gerekiyordu. <laughs>
Şöyle 1, 2, kapat, tekrar yapalım hadi. Aç, hazır mıyız? Sen konuş.
Bir.
Ya dur, kapat. Arkadaşlar hazır mısın?
Bir.
Selam desene Eflin.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Neye hazır mıyız? Dağınıklığını görmeye mi?
Evet.
Hazır mısınız? Arkadaşlar videonun başına ne istiyoruz?
3.
Dur açmadan.
Like istiyorum. Bu kapağın açılmasını istiyorsanız hemen like yapmasını bekliyorum.
Bence tatilde senden Eflin Ela Zeybek kanalına video istiyorlarsa. Bu kadar emek çekiyor Eflin arkadaşlar. Kaç like atsınlar?
Kaç lira burada?
Kaç like atsınlar?
15.000 like istiyorum.
Arkadaşlar hadi. Bu emeğe saygı ve Eflin'e 15.000 like. Açıyoruz. Son 2, 3.
Aa, açılmadı.
<laughs> Ne oldu?
Bir daha sayalım.
Son 2, 3.
Aa, açılmıyor.
Açılsın artık Eflin.
Bir daha sayalım.
<laughs> Son 2, 3. Hop.
Vaa!
Evet, açıldı.
Açıldı. Şimdi bakalım neler bulabiliriz.
Neler alabiliriz? Dolabın durumu, vahim durumu bu.
Evet.
Eflin şimdi anneciğim
Şimdi benim anneme bir şey sormam lazım. Anneciğim benim paraşütüm nerede?
önce altlarla başla. O yıkandı, onu getireceğim.
Tamam.
Kurudu, onu getireceğim. O aklımızda.
Getir.
Sen şimdi yanına alabileceklerini önce bir akşam yatmalık şu bak, şu gri pijama altı ya da şu beyaz.
Bu altındakini var. Evet.
Bak ya beyaz gri olur.
Bu pijama altı.
Onu mu alacaksın? Dür ama düzgünce.
Bakın şöyle göstereyim.
Evet, normal pijama altı arkadaşlar. Düzgünce dur annem, öyle katlama. Düzgün düzgün katla. Heh, koy bakalım onu.
Evet, birincisi o.
Bir pijama üstü alalım.
Hı hı. Uzun kollu body'lerin şurada bak. Tişört ararsan da şurada aşağıda da tişörtler var sanırım.
Pijama üstüne alabilirim.
Bir böyle uzun kollu al istersen. Şöyle bak, şu bordolu.
Şunun gibi.
Hı, olur, o da olur. O da güzel olur.
Şu göstereyim size, göstere göstere yapacağım.
Evet, bu da pijama üstü olarak aldı Eflin şu anda onu. Güzelce katla anneciğim.
Pijama üstü olarak bir şey daha alacağım.
Tamam, onu al bir koy. Onu bir koy.
Masa sivitimi alacağım.
Tamam. Onu normalde de giyebilirsin. Nedenini söyleyeyim mi sana? Çünkü siyah yıkanacak.
Masa sivitim nerede?
O da yıkanacak.
Yıkanıyor mu?
Aha. Nedenini söyleyeyim. Şeyden dolayı. Sıcak olabilir. Dışarılar soğuk. Dışarısı için kalın şeyler al. Bak şu fermuarlını al çizgili.
Evet, bunu alıyorum. Bunu paraşütle giyeceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Katla onu. Paraşütün içine de mutlaka kalın bir tayt al.
Evet. Ya da termal çorap getirdim yine.
Termal çorap yetmez. Donarsın. -6 diyorum Eflin. Çok soğuk.
Anne, benim geçen kombinimi hatırlamıyor musun?
Paraşüt yazlık normalde. Tamam ama o zaman daha sıcak hava.
Etekli kombin giyecektim.
Vallahi onu bilmiyorum ya, zor giyersin gibi.
Giyeceğim ben onu.
Hızlanalım bakalım.
Ha, etekli kombinim için üstüne şunu alacağım. Şöyle göstereyim.
Bence onun üstüne siyah giysen daha iyi olmaz mı? Altına siyah çorap giyeceksin ya eteğin.
Bakın arkadaşlar, ben bunu ne kadar yıkasam da, yumuşatıcı sıksam da hep bu batikon kokuyor. Koklar mısın bir anne?
Batikon değil aslında da. Hafif.
Hastane veya batikon kokuyor bu bence.
Yok, hafif kilorak kokuyor. Çünkü leke yapmışsın, çıkarmak için kilorak dökmüşüz onun üzerine. Ve kilorakla çıkmış lekeleri. Sen onu da al yanına.
Batikon kokuyor.
Giyebilirsin başka şeylerle.
Şimdi alayım hemen eteğimi.
Evet. Bunu neden böyle tıktın Eflin? Tıkmasyon yok ama. Güzelce dur.
Arkadaşlar şu eteği koyuyorum.
Evet, onun üzerine siyah.
Altına termal çorap.
Altına siyah, üstüne de siyah giy ki kombinlensin.
O zaman siyah bir şey bulalım.
Tabii siyah işte şey yıkan. Aslında şu bile olur, şu siyah bile olur. Ama yıkanan sivitinde. Ha bak, şu sivit çok sıcak tutar aslında.
Hayır anne, ama güzel olmaz üstüne.
Aslında olur da.
Olmaz, ben yakıştıramam.
Şunları al Eflin. Tişört koyacağım demiştin.
Tamam, bir dakika. Bu da çok güzel.
Onu içinden giyersin.
Ya
İstersen al, siyah bir şeyin içinden giyersin.
şey ya.
Güzelce dur bak Eflin. Eflin güzelce dur. Düzgün düzgün koy. Hah.
Bence bu ikisi iyi bu arada.
Valla o çok komik olur altına siyah çorap giyersen. Beyaz çorapla güzel olur da. Şu tişört, şunu da dür.
Beyaz çorabım yok. Bana beyaz çorap var.
Ya şu an çok soğuk. Zaten sen onu giymek istemeyeceksin de neyse.
Giyeceğim.
Çünkü botların da siyah.
İstemesem de giyeceğim.
Siyah termal çorap koyacağız oraya.
O zaman siyah bir şey bulmam gerek.
Evet.
Günaydın. Şunu kesin alırım bu arada.
Tamam, onu da dür. Kotunu.
Bakar mısın?
Koyarım. Düzgün dürsene anneciğim sen bunları güzel güzel.
Ben güzel güzel.
Düzgün düzgün.
Çok güzel.
Onu alalım. O güzel. Evet.
Bunu zaten arkadaşlar ben de görmüşsündür. Ben çok giymeyi sevdiğim için.
Bunu nereden almıştın? Sonra belirler.
Stradivarius'tan aldım.
Diğerlerini göstermedik ama. Onu öyle durma annemiz. Öyle mi duracaksın? Tamam hadi bakalım.
Anne sen neden benim duruş tarzıma bu kadar şey yap?
Sığsın diye valizine. Getir. Bunu da koyduk.
Benim duruş tarzım böyle.
Koyduk arkadaşlar. Evet.
Ben şey yapmak istiyorum ama doğru yıkamadaydı. Siyah pantolonumu da alacaktım da yıkamadaydı.
Eflin şu kazağını al istersen kalın.
Sen bana fikir ver, ben unutuyorum ne alacağımı.
Bak onu al. Bak onunla eteğini kombinleyebilirsin.
Evet.
Altına siyah çorap daha güzel olur. Sen bununla kombinle eteğini.
Değil mi?
Bunu da soran arkadaşlar için şu içini göster.
Bence de. Stradivarius.
Onu da kazaklarımızı oradan. Bence beyaz kapşonluyu alma derim ben.
Almayayım. Beyaz kapşon aslında çoğu zaman giyiyor ya.
Tamam o zaman dursun.
Ama işte bunları nasıl sığdıracağım?
E tabi kış olduğu için artık valiz ister istemez biraz daha dolu dolu oluyor. Şimdi alt olarak etek aldın, kot aldın.
Hı. Normalde alt olarak bunu alacağım. Bugün annem yıkayacak.
Onu yıkanacak.
Paraşütümü alacağım. Paraşütümün içine kalın tayt alacağım.
Peki paraşüt yerine şeyi alır mısın? Hani kot yandan cepli vardı senin.
Ama benim fermuarlının altına şey daha güzel görünüyor.
Elsi'den aldığımız.
Paraşüt.
Kot da güzel olurdu aslında onun altına.
O da olurdu da bilmiyorum.
Bak şurada hayır siyah kotların da var şurada aşağıda biliyorsun değil mi?
Onlar yıkanıyor benim şu an. Mavinin siyahından bahsediyorsan yıkanıyor şu an.
Tamam.
Yodalı yıkanıyor mu anne?
Hı?
Yodalı.
O da yıkanacak.
Yoda.
Evet. O sivit de yıkanacak.
Tamam, onu da alırım.
Evet şimdi devam edelim Eflin'cim. Ne alıyoruz yanımıza?
Benim
Bak bakalım.
alacaklarımın çoğu yıkanıyor.
Ne yaptın annem?
Evet, bir tane bunu buldum içinden giymek için.
İçinden giymek için. Tamam onu da düz güzelce katla. Bu da neyin? Arkadaşlar bu birazcık hafif eskimiş artık ama yine de Eflin giymeyi sevdiği için.
Bershka'dan.
Bu da başkadan. Kotu LC Waikiki'den. Şu beyazlı Adax'tan. Şu kazaklar Stradivarius. Şu LC Waikiki. Şu Defacto.
Kazak normalde genellikle Stradivarius oluyor arkadaşlar bende.
Evet.
Alt LC Waikiki oluyor genelde. Üst yani tişört tarzı şeylerde Defacto oluyor.
Defacto. Şimdi Eflin'cim.
Paraşütümün içinden giymek. Bu arada bunu seçtim çünkü arkadaşlar size şöyle göstereyim.
Evet. İçi kalın.
Bakın.
Termalli içi.
Aynen.
Evet o sıcak tutabilir seni Eflin.
Bir de termal çorap bulayım şimdi.
Hı hı.
Eteğimin altından giymek için.
Onu koyalım.
Evet, onu da katladık. Eflin şunu da al bak annem. Ne dersin? Şu iç polarlı bu da. Bunu da giyersin. İç polarlı.
Evet.
Ha. Mavili olur hem. Evet, onu giydin. Bayağı bir aldık. Şimdi alt olarak Eflin siyah altın var.
Paraşüt alacağım.
Mavi kotun, işte paraşüt dediğim o artık. Siyah altın var. Mavi kotun var ve etek var. Eteği çok giyeceğini ben düşünmüyorum. Pek üşüeceğin için.
Giyeceğim.
Tamam giyebilirsin de çok aşırı düşünmüyorum.
Şimdi termal etek.
Şimdi dur. Bu kadar üst yeterli mi sana?
Bence yeterli.
Ha?
Bence yeterli.
Bakayım.
Şöyle büyük sivitlerime bakıyorum, benim de gözüm onlarda.
Evet, üst olarak kazak olarak zaten bunları aldı. Şu ikisini aldı arkadaşlar. Bir tane beyaz aldı. Başka koyu renk alacak mısın diye düşündüm üstüne de.
Başka koyu renk.
Sivit, iç kalın koyu renk bir şey ya da.
İşte şu çok tatlı.
Çok tatlı aslında tabii, o sıcak tutar seni.
Bir dakika ben bakayım şöyle.
Gerçi şeyinle sığar mı bilmiyorum o da. Montunla sığar mı o Eflin?
Ya bunu giyersem tek giymek zorunda kalacağım. Çünkü baksana mont gibi bu zaten.
İçinden bir şeyler giyersin.
Aynen.
Aslında bunu da al Eflin ya. Değişik bu. Değil mi? Paraşütün üstüne falan bu da güzel olabilir.
Olabilir.
Sence?
Ama işte bunu nasıl sığdıracağım?
Havalıdır. Ha?
Bunu nasıl sığdıracağım?
Sığarız ya, gel. Gel sen sığarız. Koyun daha öbür tarafta da yeri var onun. Kapatırız.
Şimdi böyle yapalım da bir şekilde.
O zaman bu kadar yeterli mi Eflin?
Evet yeterli bence.
Arkadaşlar bunlardan pek bir şey istemedi Eflin. Çamaşırlarını koyarız. Makyaj malzemelerini koy.
Tarma.
Makyaj malzemesi dediğimiz işte diş fırçası, diş macunu, kolonyası, tokaları, lip balmları, <laughs> tokaları vesaireleri.
Dudak ürünlerim.
Evet, bunların hepsini koyacağız.
Kirpik ürünlerim.
Bu arada bu videoyu siz bugün muhtemelen izleyeceksiniz. Biz yarın yola çıkacağız inşallah.
Evet.
Dolayısıyla bugün akşam şimdi valizin eksikliklerini de tamamlayıp kapatırız değil mi Eflin'cim?
Evet.
Bir duş falan alacak Eflin. Biraz işlerimiz çok. Bugün derse de girecek.
Ay evet ya.
Değil mi Eflin? Ödevimiz de var. Asal sayılar.
Asal sayıları ezberlemem gerek.
O zaman şimdi önce sen annem ne yap? Ödevini yap. Sonra asal sayıları ezberle. Sonra bir duşa gir. Ondan sonra duştan çıktıktan sonra da artık rahatlarsın ders işine bak.
Bat hava soğusun.
<laughs>
Oh tamam rahat.
Ay Allah'ım yarabbim.
Benim gözlerim hassas bir kere.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bugün işler bizim çok. Çok ama çok. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Beril'le çekmek istediği çekilmesini, çekmesini söyleyemedim.
Evet.
Sen söyle.
Benimle çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazın bakayım. Yazdınız mı?
<laughs> Yazdık.
Bekliyorum.
Ben oda turu istiyorum.
Yazdınız mı?
<laughs> Sen ne istiyorsun mesela? Beril'le çek.
Ben kombin yapacağım Beril'e. Ömer Asaf'a da yapacağım.
Vallahi. Ciddi misin? Arkadaşlar bir kombi videosu gelsin mi Eflin'den?
Hayır, Ömer Asaf'a yapalım kombin.
Evet, onu da yapalım. <laughs> Aynen. O zaman kapatalım mı artık?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Valizde eksiklikler var ama tamamlanacak. Bay bay.